Bunu ben de tutardım.
Ha tutarsın, al tut.
Toz yok mu?
Lay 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 lay.
Daha yüksek, daha yüksek be.
Lay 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 lay.
Yere atla yere. Ne? Yere atla geri zekalı.
Dokunmadım hocam. Oste uzaklaştır. Oste uzaklaştır.
Ben uzaklaştırabilirim.
He?
Mesele neymiş biliyor musun başkanım?
Mesele neymiş Kerem?
Mesele en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş.
Atma Kerem. Allah kahretsin Mori, ne yapacağız? Gol yedik.
Neyse. Lan oğlum bırak lan. Bırak. Oğlum sevinme sevinme sevinme.
Düşün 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 düşün. Buldum. Tren taktiği. Şiki.
Ne hocam?
Şiki tren taktiği. Tren taktiği.
Tren taktiği beyler, topla tren taktiği beyler.
Tren taktiği ne lan?
Bahçıvan temizlikçi, temizlikçi şoförü, şoför hepsini.
Ne diyorsun lan? Hocam bu Szymanski ne yapıyor?
Sıçıyor.
Ne gülüyorsun oğlum, manyak mısın?
Bok <laughs> takım bok gibi.